Artık kendimi kandırmıyorum. Lakin öfkemi saldım bir yolu. Var mı bunun ben haykır diyorum. Mami kendine bak bi çıkış yolu Düşünceelerimi kaldiramıyorum. Çekiyorum bazen algıda yokluk. Artık kendimi kandırmıyorum. Öfkem aç ama saygımı tok tut. Birazcık olsun dinlenmek İsterdim ama listem pek kabarık, sıra uzun ve net bu. Daha çok bedenime işkence. İştah yok yazmaya artık. Vakit kalmıyor işten pek. İçlenmek bir kayıp anla bu ebedi bir işkence. Sence ben neden bu durumdayım? Baskı aklımın tek ihtiyacı. Yaptığım hakkında fikrin var mı? Hayır yok ve acıyor uzuvlarım. Aslında tüm yaptıklarım şiddet yanlısı saldırganı ortaya çıkardı aklım yarım ve her düş hala hatırımdadır. Sabrım taştı be kahretsin, tüm benliğim hepten lanetli. Bana yeryüzü ekseni mabettir ama acıyorum hepsi de kasvetli. Bu fazlaca basit değil mi yani? Yazdıklarım hiç nasip değildi. Yaşıyorum şeytanın kabilesinde. Çözüm işin basitliğinde. Bekle. Ayaklarım sabit pineklemekte denge İstedim lakin bürünüyorum tek bir renge. Her şeyi aklına koy ve de bekle. Sonucu bahtına ne eklemekte. Belamı arıyorum gerek felekte gerek merette. İşler bitmez denetlemekle. Dur ve de bekle. Ecelim korkumu tetiklemekte. Faydası yok benim peşimde hep de. İyi iş becerdin erinmemekle. Hepsini es geç, yanımda bekle. Hiçbir piç bana vuramaz sekte. Tüm parçaları topla ve eşte. Düşlere attığım son bir tekme. Her şeyi aklına koy ve de bekle. Boş. Hepsi de çünkü değil bu destek. <laughs> İmkansız gibi göz yummam buna, isyan dedikçe tek durmam ben. Ziyan eder gibi kifayelerden içimde zaten bir paye elzem. Kurtuldum bile hummadan ben, sonucu belli bak rüyandan gel. İnkar ya da homi şikayet etmem. Emin ol bakacağım risale tek ben. Yapmadım ezber ve kaymadı dengem. Önümdeki engeli özümse çek gel. Sözüm bir çengel, şimdi nasıl kurtulacağım yaratığım birine dönüşmemekten. Mermi ve silahım oluşuyor şevkten. Denklem kurdum çözdüm zevkten. Uzak bu ortada varım aga tek ben. Kulağımın duyduğu acayip sesler. Kör bıçak artık sert eti kesmez. Bulunur hep dert umumi şeyler. Kalmadı artık vücutta eklemdir. Orada uçurumun ucunda bekler. Söz ise yekten, sözse bineşten. Ölmemi istedi ezelden ekten. Ben bir deneksem burası da neresi? Her şeyi sıfırla kendine çek ver. Yeah.